Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Evet. Ee, ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta olacak sevgili ikizler sizler için. Ee, bu hafta yorumlayalım. Bakalım. Ee, bir konuda böyle hani kat kat ol, nasıl biliyor musunuz? Böyle hani bir sorun bitmeden biri mi başlamış ya da bir sorun var bir türlü çözülemiyor, üst üste üst üste geliyor hayatınızda, böyle bir durum var ama e, bu konu çözülecek ya da bu sıkıntı gidecek ya da e, belki de siz bunu artık böyle düşünmeyeceksiniz. Belki de kafanıza taktığınız bir durum olabilir. E, bugünlerde e, şuna dikkat edin. E, işte e, hatalı bir işlem yapabilirsiniz. Yani e, birine göndereceğiniz mesaj bir başkasına gider. Hayatınıza yani bir deşifre olayı olabilir. E, ya da işte bir yerde evraklarınızı unutursunuz, bir şeyler yaparsınız. Yani böyle hatayla yaptığınız bir durum olabilir. Belki biraz dalgın da olabilirsiniz. Veya hani üst üste bir takım e, hatalar da yapıyor olabilirsiniz. Bunlara karşı dikkatli olun. E, dediğim gibi ya da işte bir e, bir konuyu anlatırsınız biriyle ilgili. Sonra o gider başkasına söyler. Bir dedikodu yayılır. Yani bir dedikodunun içine doğru da çekilebilirsiniz. Ama burada sanki e, sizin yaptığınız bir hata aslında. Hani ya siz böyle buna dahil olup yorum yapıyorsunuz ya da yapacaksınız, e, pardon. Bundan dolayı olabilir e, veya dediğim gibi yanlış bir işlem, yanlış bir işte bir havale, giden bir havale, e, internetten yapacağınız bir şeyde bir hata da olabilir. Buna karşı dikkatli olun. E, biriyle karşılıklı bir konuyu görüşmek için e, karşılıklı iki kişi e, böyle oturuyorsunuz. Burada şey var birazcık, e, ya konu hararetli ya da işte ortada bir konu var, bir türlü hani çözüme ulaşılmıyor. Birazcık böyle hani hararetli hararetli konuşmalar var. Ee, bir Y harfi görüyorum ortada. E, E harfi, Y harfi var burada. Bir de burada sanki böyle e, bir araba mı gündemde, ev mi gündemde, sanki böyle bir e, Bir şey var ortada. Yani bir konu var ve onunla ilgili bir türlü anlaşılamıyor. Yani bir türlü ortak nokta bulunamıyor gibi olabilir. E, ilişkilerinde sorun yaşayan arkadaşlar da olabilir. İkizler burçları için şunu söyleyeceğim. E, yani e, evlilikle ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşayacak olabilirsiniz. İşte e, ani ama böyle belki şu anda bir şey olmayabilir ama ya da işte ne bileyim çocuğunuzla ilgili, çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili, çocuğunuzun hayatıyla ilgili bir takım sorunlar olabilir. Yani böyle e, ya bu böyle bir şey nasıl bizim başımıza gelir ya da aa bunları yaşayacağım aklımın ucundan bile geçmez diyeceğiniz şeyler yaşayabilirsiniz. Ya bakın çok çok kötü şeyler değil ama hani böyle e, şöyle stabil giden bir hayatınız varsa size böyle bunlar biraz böyle fazla gelebilir ya da mücadele etmekte zorlanabilirsiniz ama burada sanki atlatacağınız şeyler aslında ama birazcık şok olacağınız şeyler yaşayabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Arkadan konuşulanlar kulağınıza gelebilir. Bunlar da olabilir. Arkadan konuşulanlar, bir düşmanınızın olduğu, gizli bir düşmanınızın olduğu, e, en yakınınızdaki kişinin e, sizin bir düşmanınız olduğu ya da işte ne bileyim en yakınınızdaki kişinin gerçek yüzünü de görebilirsiniz veya siz birine öyle görünüyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Biraz nankörlük var. Yani belki hani e, ileri yaşta bir ikizler burcusunuz, çocuğunuz var, çocuğunuz nankörlük yapabilir. E, yani ya da çocuğunuz sizden uzaklaşabilir. Böyle bir durum da olabilir. Konuşmalarınıza biraz dikkat edin. Ee, ben onu o niyetle söylemedim ki ya ben iyiliği için söyledim ya da ben demedim ki dediğiniz bir durum olabilir. Ee, eskiye dair şeyler e, önünüze doğru dökülecek sanki eskiye dair ya da önemsemediğiniz şeyler önünüze gelecek olabilir veya eskiden olan bir durum önünüze çıkacak olabilir. Önemsemediğiniz bir şey e, önemli hale gelecek de olabilir. Bunlara karşı dikkatli olun ama aslında rahatlayacaksınız. Yani bir şeyler yaşarsanız da bunları atlatacaksınız sevgili ikizler. Ee, yani evet birazcık şaşıracağınız şeyler olabilir burada. Ee, eşyalarınızı böyle bir kenara toplamışsınız sanki hanenize. Ya taşınmak ya e, ne bileyim bu şey de olabilir. E, çocuğunuz vardır yetişkin, evlenecek olabilir. Onun eşyaları böyle taşınıp git şey evlenip gitmek olabilir. Ya da onun başka bir yerde yaşama durumu da olabilir. Yani böyle bir durum var. Yani bir eşya toparlanmış bir kenara, yani onlar gidecek o evden. Ya da e, şey de olabilir bu hani ama bana daha çok sanki böyle birinin evden e, gitmesi gibi geldi. Şu da olabilir. E, Evet, şu da olabilir. İşte büyük eşyaların değişimi, evde bir takım tadilat olabilir ya da tamamen evde bir yenilik olabilir. Bu da söz konusu ama eşyalar böyle bir kenara birikmiş duruyor gibi. Böbreklerinden rahatsız olan birisi olabilir. Bakın sizin de olabilir, hane içinden birinin de sanki böbrekler, dolaşım, e, bunlarla ilgili bir e, konu var. E, biraz Ya da böyle gıda ile ilgili, zehirlenme ile ilgili bir durum da olabilir burada. Yani biraz sanki bu dönemde bir daha temkinli siz ya da aile bireylerinizden birisi daha temkinli adım atın, daha böyle e, bilinçli adımlar atın ya da işte konuşurken sözlerinize dikkat edin veya işte olan bir şeyleri görmemezlikten gelmeyin sevgili ikizler. E, ama eğer bir takım zorluklar yaşayacaksanız da bunları atlatıyorsunuz kolaylıkla e, ya da işte bir şeylerden e, geçtikten sonra bir takım sınavlardan rahatlayacaksınız. Ama gizli düşmanlıklar, arkanızdan dönen oyunlar olabilir. Yani kandırılıyor da olabilirsiniz. Bakın bu illaki özel hayatınız değil, iş hayatınız da olabilir, özel hayatınız da olabilir ya da başka bir şey de olabilir. Yani e, ya da işte dostlukların gerçek olmadığını, dostlukların bunu anlayabilirsiniz. Belki de siz böyle davranıyorsunuz. Yani bir yüzeysellik var ilişkilerde, bir kandırılma var. Bu iş hayatı da olabilir dediğim gibi. Bir kadının rahatsızlığı var ama bu kadının hane dışında, sanki hane dışında olan yakın çevrenizden birisi. E, hanede değil ya da işte şu anda belki hane dışında olan birisi. Bir kadının bir rahatsızlığı var. Bu kadının e, sanki böyle esmer birisi gibi. Bu kadının e, bir rahatsızlık ya da bir sağlıkla ilgili bir operasyon durumu olabilir. E, bunu duyabilirsiniz. E, belki hani onunla ilgilenmek zorunda da kalabilirsiniz. Hanenize doğru yönelmiş ama bir sıkıntısı var bu kişinin.
Parasal anlamda sıkışabilirsiniz. Buna dikkat edin. Fazla harcama yapmış olabilirsiniz. Parasal anlamda bir takım kayıplar da yaşayabilirsiniz. Yani para anlamında da kandırılmak olabilir. Hani demin dedim ya, kandırılmak, arkadan dönen dolaplar, bu parayla da ilgisi olabilir. Yani burada sanki böyle gizli saklı bir takım şeyler varmış gibi, gizli saklı bir takım durumlar var ve e, bunlar atlatılacak ama yani rahat rahatça bunu atlatacaksınız ve önümüzdeki günlerde uzun bir yola gitme ihtimaliniz var sevgili ikizler. Uzun bir yol, ya planlıyorsunuz bunu, bu yola gitmek istiyorsunuz ya da böyle bir anda yapacağınız bir yol ama bu size gerçekten çok iyi gelecek bir yol var. Ee, bu sizi rahatlatacak gerçekten ve bekarlar için şunu söyleyebilirim. Böyle e, birbirinize benzeyen hani böyle mıknatıs gibi böyle biriyle çekim alanına gireceksiniz ya da birisi sizi böyle çok şey bulacak. Yani bir tanışma yaşama ihtimaliniz fazla, bekarlar için söylüyorum. Ee, ve burada bir e, yani özellikle kafa olarak çok birbirinizle anlaşabileceğiniz birisi olacak bu kişi. Ama burada sanki şey var, farklısınız ondan. Yani şöyle farklısınız, işte farklı kültür, farklı din, farklılık var ama kafa olarak çok birbirinize e, uyum sağlayan bir e, ikili olacaksınız. Ya da bu kişi işte e, başka yerde, o da olabilir. Hani farklılık derken başka yerde yaşıyordur, sizin yaşadığınız şehirde değildir. Tesadüf eseri bir şey olabilir. Ya da siz gittiğiniz bir yerde bununla tanışabilirsiniz. Yani bekar olanlar yeni bir tanışmayla e, tanışma durumu var önümüzdeki günlerde sevgili ikizler. Evet, e, güzel. E, yani böyle rahatlayacaksınız. Bakın sıkıntınız varsa da rahatlayacaksınız. Konuşmalarınıza dikkat edin. Yaptığınız harcamalara dikkat edin. Gönderdiğiniz işlem, yani internetten yapılan bazı işlemlere dikkat edin. E, bunlarda bir e, aksilik olabilir ama atlatacaksınız dediğim gibi eğer yaşarsanız sevgili ikizler. Güzel bir hafta olsun. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.